MediaMarkt'ta hazır sistem de var. Evet, Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte MediaMarkt'ın O E M bilgisayarının oyun performansına bakacağız. MediaMarkt'a giden arkadaşlar MediaMarkt'taki O E M bölümünde hazır toplanmış sistemler görünce doğal olarak test edelim bakalım nasıl dediler. Çünkü Türkiye'deki en büyük teknoloji mağaza zincirlerinde özellikle hazır toplama sistem olması kullanıcılar için rekabet demek. Fiyatlar bugün, yarın farklı kampanya ve dönemlerde elbette ki değişecektir. Aşağıdaki bağlantıdan sitesine bağlantıyı koyduk. Güncel haline bakabilirsiniz. Türkiye'de kullanıcılar için ne kadar çok bilgisayar markası varsa ve ne kadar çok yer hazır sistem sunarsa o kadar fazla rekabet olur. Peki MediaMarkt bu O E M işinde, bilgisayar işinde nasıl ya da sattıkları, sundukları sistemin performansı nasıl? Bu bilgisayar iyi mi? Alırsak memnun olur muyuz? İçerisinde kullanılan bileşenler kaliteli mi? Sistemin toplanması güzel mi? Son sorudan başlayayım. Sistemin şu yan kısmında bir tane etiket var. Penta'nın Exper markası altında bunun zaten toplamasını Exper yapıyor. Alanında uzman, sistem toplayan bir ekip tarafından hazırlanmış. Bunun kanıtı da çok basit bir şekilde yan kapağı açıp şu iki vidayı çıkarttığımız zaman, arkadaki kablolamaya baktığımız zaman yıllar yılı Technopat videolarında anlattığımız yöntemin aynısıyla kablolar tertemiz toplanmış durumda. Bu sadece eve değil, iş yerine de rahatlıkla alınıp kullanılabilecek hazır, güzel toplanmış bir bilgisayar. Ve içerisinde genelde bizim hazır sistemlerde fiyattan kırpmak için çok fazla kırpılan güç kaynağı gibi kısımlara özen gösterilmesini istediğimizi biliyorsunuz. Yani bir sekiz Plus Bronze sertifikası olan güç kaynağı kullanılması ya da güç kaynağı konusunda belli markaların tercih edilmesi bizim için daha makbul. İçerisinde F S P'nin sekiz Plus Bronze güç kaynağı kullanılmış. Burada kullanılan Vento kasa gayet güzel. Önde üç tane yüz yirmi milimetrelik, arkada bir tane fan. Anakartın bütün kabloları gayet güzel toplanmış. İçerisinde kullanılan göze gözükmeyen güç kaynağı da sertifikalı yapılmış. Yani sistemin temelinin aslında oldukça sağlam olduğunu görebiliriz. Bu noktada içerisindeki işlemci, ekran kartı, RAM, S S D ana bileşenler ne durumda? Asus'un H altı yüz on M K D dört anakartı üzerinde Intel'in on iki bin dört yüz F işlemcisi kullanılmış ve buna Nvidia'nın GeForce R T X dört bin altmış ekran kartı eşlik ediyor. Bu sistemde özellikle oyun oynamak istiyorsanız bin seksen p oyunlarda dört bin altmışın şöyle bir avantajı var. Daha önceki nesil ekran kartlarına göre bu ekran kartına D L S S üç ve D L S S'in en son sürümleri desteklendiği için oyunlardaki F P S'yi daha da arttırabiliyorsunuz. Bu esnada gecikmeyi de düşük tutarak yüksek kare hızının tadını çıkartabiliyorsunuz. Bu önemli bir artı. İşlemci nasıl diyeceksiniz? Şimdi on üçüncü on dördüncü nesil işlemciler var ama on üç ile on dört arasında çok büyük bir fark olmadığı için on iki, on üç ve on dörtte bu on iki bin dört yüz, on iki bin dört yüz F, on üç bin dört yüz gibi işlemciler hep çok avantajlı, oyunlar için özellikle çok güzel performans sunan ve fiyatları çok iyi işlemciler. Yani bunları kullanmak oldukça avantajlı diyebiliriz. on iki thread, altı çekirdek, iki buçuk gigahertz temel, dört nokta dört gigahertz'te boost frekansları var. Tek çekirdek performansı çok iyi bir işlemci olduğu için takılmadan her tür uygulamayı çok yüksek performansla kullanabiliyorsunuz. Keza bunun i yedi, i dokuz olanını alsak daha iyi olmaz mı ya? Tutup da i beş mi alalım diyorsanız i beşler arkadaşlar çok güzel işlemciler. i yedi ve i dokuzdakinden bunun özellikle farkı çekirdek sayısının daha kırpık olması ama frekansları yine yüksek ve oyun performansı çok iyi bir işlemci. Özellikle tabii ki bir workstation uygulaması çok böyle programlarda inanılmaz ağır yükler altında iş yaptıracaksınız. En üst seviye sistemlere bakabilirsiniz ama bu sistemi alacak olan çoğu kullanıcı oyunlarda dört bin altmışa eşlik edecek iyi bir işlemci istiyor ki bu sistem tasarlandığı kullanıcı kitlesi açısından baktığımız zaman çocuğuma özellikle bir oyun bilgisayarı alayım, ofisime güzel bir oyun bilgisayarı, iş bilgisayarı alayım, yani mesai saatleri bittikten sonra oyun da çalıştırabilsin ya da yapay zekanın nimetleriyle biraz uğraşabileyim, şu yeni nesil yapay zeka uygulamalarını destekleyen bir ekran kartı ve yeni nesil bir sistem olsun diyenler için bunun temellerini sunabiliyor. Tabii ki bu konuda özellikle kırpılan noktalar da var. Sistemin daha hesaplı olması için Asus'un en üst düzey anakartı değil, en hesaplı anakartlarından bir tanesi olan H altı yüz on M K D dört modeli kullanılmış. Bunun artısı eksisi şu, bu yazılım açısından çok iyi bir anakart. Yazılım güncellemesi var. İçerisinde kullanılan BIOS olsun, yazılım ayarları olsun çok temiz. Taktığınız zaman sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Testlerde memnun kaldık. Ancak port sayısı çok fazla değil arkadaşlar. P C I Express dört sıfır X on altı ekran kartı zaten bir tane ekran kartı takabiliyoruz. Bir tane M iki S S D takabiliyoruz. Bunun haricinde SATA portları var ama çok fazla M iki S S D takamıyoruz. Çok fazla P C I Express hattı yok ve keza çok fazla U S B portu yok. O yüzden seçilen anakart hesaplı ama bu üst kısma baktığınız zaman ve arka kısma baktığınız zaman U S B üç sıfır portlarının sayısının oldukça sınırlı olduğunu görebilirsiniz. Ekstra prizden güç alan bir U S B çoklayıcı kullanmayı bazılarımız tercih edebilir ama çoğu kullanıcının ihtiyacı olacağını düşünmüyorum. Keza bu anakartın üzerinde iki tane RAM yuvası var ve bu RAM yuvalarına Corsair'ın Vengeance L P X on altı gigabayt, iki tane sekiz gigabaytlık D D R dört bellek modülü eşlik ediyor. D D R beş değil D D R dört kullanılması da sistemin fiyatını daha aşağıya çekiyor. Bu noktada üç bin iki yüz megahertz ve C L on altı gecikme değeri var. D D R dörtlerin gecikme değerleri D D R beşlere göre daha iyi olsa da D D R beşlerin toplam bant genişliği daha yüksek. Böyle de bir teknik bilginiz olabilir. Bu sistemi aldıktan sonra herhangi bir yükseltme yapar mısınız? Hayır, olduğu işlemci ve ekran kartı ve RAM konfigürasyonunda kullanırsanız, daha yükseğini geçirecekseniz de iki RAM'i çıkartıp satıp daha sonra daha yüksek RAM'ler alabilirsiniz. Ama ihtiyacınız olacağını zannetmem. Çoğu kullanıcı için on altı gigabayt RAM yeterli olacaktır. İleride bir otuz iki yükseltmesine ihtiyacı olanlar da dediğim gibi RAM'leri kit olarak değiştirebilirler.
Bu noktada özellikle ekran kartının da sekiz gigabayt G D D R altı belleği, üç bin yetmiş iki CUDA çekirdeği ve iki bin beş yüz beş megahertz varsayılan iki bin beş yüz otuz beş megahertz'te boost frekansı olduğunu belirtelim. Bu Asus'un Dual modelinin White O C Edition'ı daha yüksek frekansı ve beyaz renkli. Bu sistemde herhangi bir beyaz tema yok ama siyah beyaz bir anakart ve beyaz bir ekran kartı kullanıldığını görebiliyoruz. Keza üzerinde Lexar'ın S S D'si kullanılmış. Bunun tam model kodu, tam kontrolcüsü yine makalede bulabileceğiniz üç D T R C NAND flash kullanan InnoGrit I G elli iki on altı kontrolcülü iki yüz elli T B W yazma ömür değerine sahip olan üç bin beş yüz megabayt yazma ve iki bin dört yüz megabayt saniye okuma değerlerine teorik olarak sahip bir S S D. Bu yaptığımız testlerde üç bin beş yüz yirmi iki megabayt saniye okuma ve iki bin dokuz yüz seksen megabayt saniye yazma değeriyle vaat edilen yazma değerini geçti. D RAM'siz, yani özellikle D RAM'li modellere göre cache bittikten sonra performans düşüşlerini görebildiğimiz ancak normal bir oyuncunun ve kullanıcının pek fazla hissetmeyeceği oyuncu bilgisayarlarında fiyat performans olarak kullanılacak düzgün, güzel, iyi fiyat, iyi performans sunan D RAM'siz bir S S D arkadaşlar. Piyasanın bu kısmında oldukça farklı seçeneklerimiz var ama Lexar özellikle fotoğrafçılık sektöründe ya da video sektöründe daha önce iş yaptıysanız tanıdığınız, güvendiğiniz marka olabilir. Ben Lexar'ı özellikle fotoğraf bellekleri kategorisinden tanıyordum. Daha sonra doğal olarak bu tür depolama ürünlerini görünce hiç yadsımadım. Tanımıyorsanız bilin ki Lexar aslında güzel bir markadır. Ama her markanın tabii ki iyi ürünleri ya da daha iyi ürünleri ya da size uymayan ürünleri olabilir. Bu da fiyat performans bir S S D. Yine markalı güzel bir tercih yapılmış. Garanti bir sistem arkadaşlar. Yani Nvidia ekran kartı, Intel işlemci, Asus anakart ve Asus ekran kartı kullanılmış. Lexar S S D'de biraz daha fiyat performans yapılmış ama yine markalı güzel bir S S D kullanılmış. Güç kaynağı zaten dediğimiz gibi bronz sertifikalı. Kullanılan kasayı da merak ederseniz Vento'nun V G on F modeli A T X klasik meshli bir kasa ve soğutma değerlerinde göreceğiniz üzere gayet de iyi soğuyor. üç tane öne bir tane arkaya fan koydukları için. Oyun testlerine geçelim. Red Dead Redemption iki oynamaya acıktıysanız, yeni bir sistem alıp nihayet bekleyen şu oyunu oynayacağım, neymiş bu efsane diyorsanız bin seksen p ultra ayarlarda minimum altmış bir, ortalama yetmiş sekiz ve maksimum yüz bir F P S'de bu oyunu büyük bir zevk ile çok yüksek grafik ayarlarında oynayabilirsiniz. Ve işlemci sıcaklığı elli beş, G P U sıcaklığı elli üç derece olur arkadaşlar. Nisan ayında yapılmış, yaz sıcaklarının geldiği zamanda yapılmış bir test için çok güzel sonuçlar olduğunu size rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii ki İstanbul koşullarında yapıyoruz. Adana ya da ülkenin daha doğusunda nemin yüksek olduğu koşullarda bunlara bir artı on derece ya da bazı koşullarda daha fazla eklemeniz gerekebilir. Valorant bin seksen p yüksekte minimum yüz elli dokuz, ortalama iki yüz altmış beş ve maksimum üç yüz otuz üç F P S veriyor. yüzde birde yüz yirmi iki, binde birde kırk dokuz F P S, C P U sıcaklığı elli dokuz, G P U sıcaklığı ellinin bir altında kırk sekiz derecede seyrediyor. Online rekabetçi oyunlar için gayet güzel.
Cyberpunk iki bin yetmiş yediye geçtiğimizde bin seksen p R T Ultra D L S S Auto'da, yani D L S S eski sürümde ikideyken minimum elli iki, ortalama altmış bir, maksimum yetmiş bir alıyoruz. D L S S'i üçe çektiğimizde, güncel sürüme getirdiğimizde minimum kırk dört, ortalama seksen yedi ve maksimum yüz yedi F P S elde ediyoruz. Yani daha eski nesil üç bin serisi ekran kartına göre ayarlarda D L S S'in güncel sürümünü açabiliyor olmamız ve bu ekran kartının ileride güncellemeleri açık olması bir tercih sebebi. Normal şartlarda eski nesilleri de iyi fiyata bulduğunuz zaman alabilirsiniz ama dört bin altmış garantici oynayacaksanız yine bu açıdan güzel şeyler sunuyor. Gelecek D L S S sürümlerini de destekleyecek diye tahmin ediyoruz. Henüz daha açıklanmadı D L S S sürümleri ama destek sağlam, oyun sayısı inanılmaz, devam ediyor yoluna. Formula bir iki bin yirmi ikide bin seksen p Ultra High'da minimum elli sekiz, ortalama altmış dört, maksimum yetmiş beş derece elde ediyoruz ve sıcaklık kırk sekiz derece, özellikle de işlemcide oldukça düşük seyretti. Gayet serin çalışan, gayet güzel bir oyun oldu. D L S S üç açtığımız zaman hatta şöyle bir şey gördük. Buradaki F P S'miz minimum doksan dört, ortalama yüz ve maksimum yüz on bire çıktı. Returnal bin seksen p Epic'te minimum elli, ortalama yetmiş dokuz, maksimum yüz otuz bir oldu. Returnal'ın Epic D L S S üçünü açtığımız zaman minimum yüz bir, ortalama yüz yirmi dokuz, maksimum yüz altmış iki oldu. Horizon Forbidden West'te P C sürümüyle bakalım nasıl performans verdi. Minimum kırk dokuz, ortalama yetmiş iki, maksimum yüz beş, yüzde birde kırk sekiz, binde birde otuz üç F P S verdi. D L S S üç açtığımız zaman minimum kırk beş, ortalama yüz on iki, maksimum da yüz elli altı, yüzde birde altmış yedi ve binde birde yirmi dört F P S verdi. Burada da işlemci ve ekran kartı sıcaklıklarına baktığımız zaman en yüksek altmış altı, normalde altmış dört derecede seyrettiğini, ekran kartında elli altı elli beş derecelerde seyrettiğini görebiliyoruz. Özetle önde üç tane, arkada bir tane fan. Bu dual ekran kartıyla, bu işlemciyle kullanılan soğutmayla bu sistemde daha yüksek bir sıvı soğutma gereksinimi olmadan ya da fan ekleme gereksinimi olmadan güzel, sessiz, rahat çalışan bir sistem olduğunu bizlere gösteriyor. Bu sisteme alıcı gözle artı ve eksileriyle birlikte bir bakalım, değerlendirelim. Artılar: kasa gayet güzel, kompakt ama çok da küçük değil, çok da büyük değil, ideal boyutlarda. D L S S üç destekleyen dört bin altmış en son nesil bir ekran kartı kullanıyor. Bunun üzerinde şimdi dört bin yetmiş Super, dört bin seksen Super gibi kartların fiyatı gerçekten yukarıya doğru çok sıçrıyor arkadaşlar. Ekran kartı ve işlemci bu bağlamda uyumlu olmuş. Daha da güçlü bir ekran kartı koyabilirdik. İşlemcinin o zaman biraz yeterliliği bazı online oyunlarda daha tartışmalı hale gelirdi. Yine beslerdi bence ama şu an ideal uyumlu olmuş. Çok tercih edilen bir konfigürasyon. Kendisini birkaç senedir zaten kanıtladı. on iki bin dört yüz F yerine on üç bin dört yüz F yaparsanız da kazanacağınız şeyler çok fazla artmayacaktır. Bu bağlamda bu nesilde olan indirimlerin de yansıtılması güzel olacaktır diyorum. Serin çalışıyor. Zaten nesiller arası çok bir fark olmadığı gibi termal değerleri de bu işlemcinin iyi. altmış beş wattlık T D P değeri var. Yani öyle yüz, iki yüz, üç yüz watt civarı tüketen sistemlerden değil. yüz on yedi Watt'ta bunun M T P değeri, maksimumda bile tükettiği işlemci güç değerleri çok yüksek olmuyor. Bu açıdan sessiz ve serin çalışması aslında şaşırtıcı değil. Eksilere baktığımız zaman bunda bir tip C portu yok. Yeterli sayıda U S B üç sıfır portu benim gibi video işiyle uğraşanlar için yok. Ama genelde oyun oynayan, sadece temel ihtiyaçlarını karşılayanlar için klavye faresini takacağı U S B iki sıfır portları, temel aygıtları bir harici diski takacağı U S B üç sıfır portları mevcut. Kasanın ön portlarından bir tane U S B üç sıfır portu boş. Bunda da aynı kasanın farklı bir konfigürasyonda kullanılmak üzere jenerik olarak tasarlandığını anlıyoruz. Bir sakıncası yok ama U S B portu daha fazla olabilirdi. Bir de sistemin fiyatına baktığımız zaman MediaMarkt'taki fiyatın şu an aynı işlemci ekran kartı konfigürasyonunda sistemlere göre piyasa genelinde biraz daha yüksek kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Bu nokta tabii ki MediaMarkt'a güvenen, MediaMarkt'tan satın almak isteyen ve bayiden gittiği zaman mağazadan, stoktan hemen sistemi almak isteyenlere hitap edeceğini ama piyasada uzun vadede rekabette kampanyalarla fiyatın değişebileceğini de göz ardı etmemek gerekiyor. Özetle ilk baktık, video altında gördük. Hemen ön yargıyla arkadaşlar o günün fiyatına göre bakmamak lazım. Benim tavsiyem genelde fiyatını ve özellikle ürünü takip listesine eklemek, daha sonra ara ara bakıp kampanya dönemlerinde alıp almamaya o şekilde karar vermek. Keza yine eğer yolunuzun üzerindeyse, size yakın mağazada bulunuyorsa, erişmeniz daha hızlıysa bu noktada tercih sebebi olabilir. Piyasada bilgisayar alabileceğiniz noktaların daha fazla olması, bu Exper işbirliğiyle MediaMarkt'ın özellikle hazır sistem tutması güzel olmuş. Şimdi MediaMarkt'ta hazır sistem daha önce bilmeyen, duymayan ve görmeyenler için de bu video ile birlikte hem sattıkları bir sistemin testini yapmış olduk, hem sistemin toplama kalitesini, genel durumu değerlendirmiş olduk, hem de bütün ve artı eksileri sizler için özetledik arkadaşlar. Bu noktada alım kararını verirken neye ihtiyacınız olacağını siz bileceksiniz. Daha da bilmiyorsanız ihtiyaçlarınızı, bütçenizi Technopat Sosyal'e yazabilirsiniz. İhtiyaçlarınıza uygun bir sistem için diğer kullanıcılarla birlikte biz de bildiklerimizi, piyasadaki güncel bileşenleri, sistemleri ve seçenekleri paylaşırız. Aynı zamanda güncel kampanyalardan haberdar olmak için de tabii ki MediaMarkt'ı, MediaMarkt'la ilgili yaptığımız yayınları da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.